Çok gururluyum. İlk senem güzel bir performans gösterdiğimi düşünüyorum. Hem istatistik olarak hem mücadele olarak. Şampiyonluk yaşamak da ayrı bir duygu, ayrı bir güzellik. Çok güzel bir ortam var, çok güzel bir aileyiz. İnanın öyle. Zaman zaman hırstan dolayı dışa verdiğimiz olumsuz gösterişler inanın içeride daha farklı. Ben herkese hayırlı uğurlu olsun. Bu gururu yaşatan bizlere, sizlere, tüm camiamıza hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bu form altında daha çok şampiyonluklar olur.
Burak, bir şey sormak istiyorum. Şampiyonlar Ligi'nde attığın goller ortada. Türkiye Ligi'nde attığın goller ortada. Bugün baktığın zaman geriye dönerek kariyerini nasıl görüyorsun? Bu senenin nasıl?
Sen nasıl görüyorsun abi?
Ben çok iyi görüyorum.
Ben de iyi görüyorum. Ben de iyi görüyorum. Yani ben 19-20 yaşından beri sizler beni takip ediyorsunuz.
Bundan sonrası
Belki daha önce buralarda olabilirdim. Kendi hatalarım var, başkalarının hataları var ama bunlar artık geçti. Her şeyden bir ders çıkardım. Her şeyden bir pay çıkardım. Ve olumlu yönde çalışarak devam ediyorum. Yani o yüzden mutluyum.
Burak, Fatih Hoca'nın bir açıklaması var.
Burak, son arkadaşların sana gol attırmak için bir çaba sarf ediyor mu? Bunu hissediyor musun?
Siz hissediyor musunuz onu?
Yani biraz sanki paslar sana gidiyor gibi.
Arkadaşlarımın son haftalarda iyi niyetli hepsi. Hepsine teşekkür ediyorum ama benim pozisyonumda eğer daha başkası olsaydı eminim ben de öyle yapardım. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu çok güzel bir aile olduğumuzun göstergesi. Bugün son dakikada evet Drogba'nın öyle bir çabası vardı. Kendisine de ayrı teşekkür ediyorum. Ama dediğim gibi ben onun yerinde olsaydım, o öyle bir şeyse ben de onun için oynardım. Hem şampiyonluk ama en önemlisi gol krallığı değil benim için. Benim için önemli olan bu sezon şampiyonluktu. Çünkü benim kariyerimde şampiyonluk eksikti.
Burak, Fatih Hoca'nın bir sözü var. Onu bu sezon kadroda tutmamız zor olacak dedi. Böyle bir endişe yaşasın mı? Galatasaray yaşayacak mısınız?
Ben Galatasaray'da mutluyum, gururluyum. Burada da şampiyonluk yaşadım. Şu an için her şey olumlu yönde gidiyor. Ama ne olur bilinmez.
Son olarak Kadıköy'e şampiyon olarak gidiyorsunuz. Alkışlamasını bekliyor musunuz?
Ben bu konuda yorum yapamam çünkü ne dersem yanlış olur. Tamam.
Şampiyon olarak gitmek nasıl bir duygu?
Mutluyuz yani, gururluyuz. Mesut.
Tamam.